Az daha yukarı. Tamam. Tamam. Bırak hocam. Tamam.
Evet.
Evet.
Tam şey geldi. Çok güzel oldu içiyle.
Denk geldi değil mi?
Hı.
Kırmızı mı yapalım, beyaz mı yapalım? Ne yapalım?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. Bu zemine göre kırmızıyı biraz az koymamız lazım.
Hı hı.
Bu zemine göre. Bu zemini sevdiniz mi?
Evet.
Bunu sevdiniz değil mi?
Hı hı.
Tahminimce. O zaman koyabiliriz.
İki mi?
2 ya da 3. Şimdi ben ondan kullanmayacağım çünkü tonlama olur.
Hı hı.
Bu büyüklükte kalsın gelinciğimiz. Çok da büyük olmasına gerek yok. Böyle küçük kibar da olabilir. Şu muydu ortaya yaptığınız?
Hı hı.
Böyle siyah da bırakabiliriz, içini doldurmayabiliriz. Hangisi daha estetik geliyor? Böyle de çok güzel.
Beyaz
Böyle de güzel oldu.
Öyle de güzel. Nasıl olsun?
Çok az beyaz olabilir mi?
Beyaz da böyle kaplayalım mı içini?
Aha, evet. Beyaz kağıt mı getireyim hocam?
Nasıl istersen Sümeyye'ciğim.
Evet.
Hocam geçen yıl Fuat Hoca'nın gösterdiği zemin değil mi? O zaman tam açılmamıştı renkler.
Evet. Çok hoş bir zemin, değil mi?
Evet. Çok güzel.
Şuradaki boşluğu da almasım geliyor. Yani yok, alırım aslında ama o da orada yakıştı.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Hmm.
Sap yeşilimiz güzel, değil mi?
Hı hı.
Akmıyordu.
Bu zemindeki kumlanan şey ne?
Şöyle bu kumlanma kendisi doğal bir şekilde oluşuyor şu anda. Aslına bakarsanız <clears throat> lahorumuz da yani bizim kendi oluşturduğumuz bir ton.
Böyle biraz yıldızlı gibi oldu. Ama yukarıda bir Gökyüzündeki.
Orijinal bir lahor kullanmıyoruz. Yani orijinal lahorun kendi özel kumlanması zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ancak biz lahor rengini çok seviyoruz. Şu an yok elimizde. O renge yakın bir ton yapmaya çalıştık. <clears throat> Kumlanma etkisi de gösteriyor.
O kadar iyi taklit etmişiz ki <laughs> orijinalindeki kumlanma bile.
<laughs> Müslüman rolünü o kadar iyi oynadım.
Ha?
Bir şey Lawrence'ın sözü var ya, Müslüman rolünü o kadar iyi oynadım ki gece kalkıp namaz kılıyordum diyor ya.
Oo.
Ama biz yine de lahorumuzu öyle.
Yok, hayır.
Ne?
Lahorumuz güzel, lahorumuza laf yok.
Lahorumuzu yine de öyle hainlere benzetmeyelim diyorum.
Doğru.
<laughs>
Bence o kumlanmış hali de güzel durdu.
Çok güzel.
Böyle şey.
Tam da onu istiyoruz zaten. İstediğimiz bir şey. Böyle başlamış buradan.
Hı hı.
Hı hı. Tam o merkeze yerleşti. Çok güzel oldu.
Ben yapmadım.
Kırmızınız nasıl?
Kırmızı çok güzel.
Var mı ayarlarda bir şeyiniz?
Bana verebilir.
Siyah birkaç damla daha ötü koyalım.
Bu siyah yine.
Bence azıcık da su istiyor.
Hı.
Boyası ağır.
Hı hı. Ağır olunca mı akar?
Çok hafif bir şey var ya.
İçinde ne var hocam?
Gül vardı ya, onun yaprakları herhalde.
Gülün yaprakları.
Elma sandım valla.
Öz koyacak mıyız?
İlk şey sarıya su koyarken.
Koyacağız. 4-5. Tamam. Şimdi o zaman bu zeminde çalışırız.
Hı hı.
Bu zemine göre o halde yeşilin siyahında bir akma görüyor musunuz?
Hı hı.
Sümeyye.
Yok, buradan Aa, şey ama ortaya koyduğunuz siyah.
Hı hı.
Onu şu an müdahaledeyiz.
Ha, yaptık onu. Tamam. Yani ben koymuştum.
Daha doğru.
Onun dışında iyi misin?
Kırmızıyı da ayarladık.
Kırmızıda sevdiniz mi yani?
Evet, çok güzel.
Canlılığı güzel mi?
Hı hı.
Hı hı. Zemine çok iyi oldu.
Tamam. Böyle bir zemin oluşturmak için, yani Fuat hocamızın tarzını hissetmek için burada ben birinci renkten 1, 2, 3, 4, 5 öbek attım.
Evet.
Burada 5 öbek var.
Hı hı.
Bu öbek sayısı aslında sizin keyfinize de göre olur. Yani iç isteğinize göre. Yeter ki ikinci renk ondan tonlama olarak daha açık.
Hı hı. Açık olsun.
Yani ödü fazla. O boşlukları dolduracaksınız onunla da. Orada estetik olarak yani bu böyle böyle görürsek daha hoş olur. Bunu biz hocamızın tekniğini 3 aşamada da görebiliriz, 5 aşamada da görebiliriz. Yani burada kullanabiliriz, ortada kullanabiliriz, üstte şöylemesine gelebiliriz, böylemesine gelebiliriz.
Hı hı.
Tamam. Ama onu hissettireceğiz. Yani alttaki zeminin Fuat Hoca zemini olduğunu da bileceğiz yaptığımız zeminde. Tamam. Kim başlıyor?
Ben lütfen.
Kevser.
<laughs> Evet, tabii başkasını istersen o da başlayabilir. Yani sadece yapalım diye.
Tamam.